Yerim yerim kilo almam ben. Kalıtımsal olarak şanslıyım herhalde.
Bravo, gerçekten. Şuraya bakar mısın?
Evet, Meleğe kılım.
Ben de.
Ben de. Ama durup dururken de saldıramam ki ya.
Şahika gel gel bak Melek neler anlatıyor. Gel gel. <laughs> Hay Allah. Ya Şahika sen gerçekten antika aşureliklerle aşure mi yiyorsun ya?
Şaka canım.
Şahikacığım onlar koleksiyon parçası yani süs eşyası.
Komiksin sen, komiksin.
Hayır bir de onlar zaten aşure servisi için. Yani bu ne yapıyor anlamadım. Ağzına dikip mi yiyor aşure?
Ama olmaz ki canım, öldürdün bizi, öldürdün bizi.
<laughs> Ha, evet ya, bence de çok komik. <laughs> Ee, ya Melek, bir şey soracağım sana. Ee, sen e, Zapetrenan Topik?
Efendim?
Zönk. Sen bana baksana kızım. Şahika Koçarslanlı'nın doğum gününde Şahika Koçarslanlı konulu şakalar mı yapıyorsun sen? Komedyen misin sen?
Bozuldun mu?
Ben bozulmam bebeğim, sen bozuldun bence. Ay istersen tuzlayalım da bozuk bozuk kokma.
Ne biçim laflar bunlar?
O biçim laflar bunlar. Rahat mısın sen ya? Nedir bu bolluk? Burhan'ıma maşrapayı kakalayıp sonra da dedikodusunu yapmışsın. Ne iş?
Sır mıydı peki?
Ya senin bulimia olduğun kadar sır ancak. Ha, bilmeyenlere dipnot. Bulimia yiyip yiyip gidip tuvalete kusma. Bakınız şekil melek A.
Bu bir iftira.
Ay yüzün düştü kız. Hayır, sırıtmayınca karanlıkta da görünmüyorsun. <laughs> Seçemedim.
Ne demek o şimdi?
Burhan gibi masumlardan kazandığım paraları solaryumlarda ezmek demek. Kösele gibi almışsın, hala ultraviyole peşindesin be.
Kösele mi?
Ya işte ben adamı böyle dobralığımla döverim kızım. Kimse Şahika Koçarslanlı'nın doğum gününde Şahika Koçarslanlı'dan rol çalamaz, tamam mı? Kenarın Dilberi, paçoz, çakma Brezilyalı. Aa! Salon kadını çizgimden kaydırdın beni be! Alıcınızın ayarlarıyla oynamayın, sadece bağırdım. <laughs> Ay, kendim söyledim, kendim güldüm. Ha.
Ya.
Ay. Hadi gülüm. Yol ver. Yol ver. Yol ver. Yol ver. Yol versene. Yol versene kızım. Kızım. Yol versene.
Hadi gülüm yolu ver, yolu ver, yolu ver.
Ay ne var, ne oldu ayol? Anlatsanıza.
Gülüm yolu ver, yolu ver.
Şahika. Oh, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Şahika Hanım.
Bebişlerim.
Şahika, e, iyi ki doğdun aşkım.
Ay bebeğim. Aa. Şaşırdım.
Ay Lili! Bu rezilli maşı. Tut lan şunu. Ay kim çıldı ya bunu? Ben bunu yedi bin Y T L vermiştim. Bu benim, bu benim için bir, bir servet. Sedefli maşrafam bu benim. Benim o.